İspanya'dayız. Donostia şehrinin stadı Anoeta stadındayız değerli futbol severler. Real Sociedad'ın ev sahipliği yaptığı 32.000 kişilik stadyum tıka basa dolu.
Merhaba Hasan. Ekranları başındaki seyircilerimize de merhabalar.
Kaleye bakıyor. Rastgele vurdu ama teknik direktör vücut diliyle en güzelini yaptım der gibi bazı hareketler yaptı orada. Sonuçta hata uzaklaştırdılar. Orta geldi kale sahasına. Bir kafa. İyi zamanlama, iyi pozisyon alma ama isabetli vuramama. Bu pozisyon bu üçlemeden oluştu desek yanlış olmaz. Ara pası. Şut! Şu pozisyonlar gol olsa şimdiden 3-4 gol öne geçmişlerdi. Etkili bir pas. Geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Baktı kaleye. Çok hızlı çıkıyor. Çabuk geçtiler. Oo, kaçtı. Büyük şanssızlık. Büyük şanssızlık. Topla ilerliyor. Pası aldı. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Top gol! Skor 1-0. Harika bir gol ama orada pası kesmesi ve kaleyi görüp şutu atması gerçekten takdir edilmeli. Maçı resmen yaşıyor. Müthiş bir konsantrasyon. Kaleye yöneldi. Harika bir kurtarış kaleciden. Bir orta. Sert.
I don't need a girlfriend 'cause I got.
Gol! Bu beraberlik golünün ardından mücadele yeni bir boyut kazandı. Öyle bir orta geldi ki tek yapması gereken kafasını uzatmaktı. Çalışılmış güzel bir gol. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı.
Hala bırakmadı topu. Şut pozisyonunda. Şut pozisyonu. Direkten döndü. O şut gelsin, bu direği bulsun. İnanılır gibi değil. Chinson. Mensah kasıtlı bir müdahale ve faul. Geçmedi. O yerde kaldığı karar faul. Kart da gelebilir. Bu müdahale sarı kart olarak oldu kendisine. Devam ediyor. Pas için boşluk arıyor. Önü boş, gol pozisyonu ve gol! Bu gol takımı öne geçiriyor.
I don't need a girlfriend cause I got my cousin bro.
Sağlam bir gol. Zafere taşıyacak gol olabilir.
Playing PUBG Mobile, god damn, I'm a pro. A plus on my test, all these goras really slow.
Enfes bir pas, müthiş bir gol.
Go follow me, yo.
Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı. Fark bir gol, skor avantajını sağladılar ama. Novillo yerden uzattı. Şık bir kafa. Fikir çok güzel, uygulama kötü.
%100.
Bir vuruş. Vuruşu kaleyi bulmadı. Çok yakın ama dışarıda.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafeden. Olmadı ama olabilirdi.
Baktı kaleye. Attı şutu. Estetik şut. Bir şans daha.
Müthiş gerçekten.
Çok iyi vurdu ve gol. Gol altyapı takımlarına ders olacak nitelikte, ilham verecek kalitede bir gol. Bu gol farkı ikiye yükseltti. Kaleci elinden geleni yaptı ama yeterli olmadı. Golün faturası puanı da ekleyecektir. Aradan bir pas düşüncesi. Gol pozisyonunda şut kaleciden geçmiyor. Müthiş bir müdahale file bekçisinden. Net pozisyon ve gol! Mücadelenin gollerini türkçespiker.com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım. Gerçekten inanılmaz bir gol, inanılmaz. Golü nasıl yorumlayacağımı dahi bilemiyorum şu anda. Tek kelimeyle fantastik, bombastik.
3 gol farkla önde sürdürüyorlar mücadeleyi. Gerçekten çok rahat bir futbol sergilediklerini söyleyebiliriz. Oradan kaleye vurdu. Savunma pas düşündü. Direkt kaleye. Çok uzaktan. 45 dakika bu düdükle sona erdi. Ljajic. Atak devam ediyor. Uzaktan. Topa değil rakibine bir müdahalesi var ve serbest vuruş. Direkt kaleye. Ljajic. Düdük geldi. Serbest vuruş kararı var hakemin. Ve ikinci sarıyı gördü. İkinci sarıdan kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Takım arkadaşlarını yalnız bıraktı. Direkt kaleye. Başı yerde, görev alanına dönüyor şimdi. Orta mı yapacak? Hayır, şut. Şimdi Lens. Ara pası. Uzun bir pas. Pası aldı. Kaleyi yokladı.
Yani o şutun gol olması milyarda bir ihtimal belki de. Zaten kendi de inanarak vurmadı topu. Salladı biraz yani.
Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi. Çok uzaktan kaleye. Üst direkten döndü, gol olmadı. Tam dışarı gitti top. Son bölümlere girildi. Lens. Müdahale topa değil, sert hareket, serbest vuruş, kart da gelebilir. Kırmızı kart olabilir. Hayır, sarı çıktı. Kaleye vurdu. Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci, gole izin vermiyor. Devleşti kalesinde adeta. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Oo.
Gol! Müthiş vurdu ve enfes bir gol attı. Çok güzel bir şutla Bir gol! Çok rahat verdiği rahatlık oyunculara yansıyor. Onlardan artık fazla. Birkaç kişi var acaba? Uzaktan mermi falan değil, yolladı adeta. Oyunun kontrolünü tamamen ele aldılar. Tempoyu istedikleri gibi yönlendiriyorlar. Uzak mesafeden kaleye. Bir şut kaleye. Biraz şimdi ortaladı. Ama kaptılar topu. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Uzaktan vurdu.
Çizgiye. Böyle giderse bu tür pozisyonlar çoğalır.
Kaleyi düşündü. Son 15 dakikaya giriyoruz. Sarı kart çıktı. Hakem sarı kartı gösterdi oyuncuya.
Daha önce hakem uyarmıştı zaten.
Uzaktan sert şut.
Topun kaleye gitme süresi ve kalecinin pozisyon alması işleri zora sokar. Sonuçta kaleciye antrenman yapar.
Düşündü. Ceza sahasını ortaladı. Pas geçmedi. Karşı atak şansı. Ljajic. Attı şutu. Ljajic. Uzaklaştırıldı. Zor bir pas uzak noktaya. Çaktı şutu kaleye. Pas istemişti, şimdi aldı. Hakem o bölgede ve faulü verdi.
Sarı olması lazım.
Ve kırmızı kart çıktı. Pozisyon sonrasında hakem hemen geldi o bölgeye ve elini cebine attı. Kırmızı çıktı. Kaleyi yokladı. İleri oynadı. Araya girdi ve kazandı topu. Ve aldı topu.
Ljajic. İkili mücadeleyi durduruyor hakem. Biraz salaş bir müdahale geldi. Biraz kontrolsüz girdi ve faul.
Sarı kart.
Pası aldı. Aradan bir pas düşüncesi. Faul mü diye baktım ama son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Bu gecelik de bizden bu kadar. Dilimizin döndüğünce maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştık. Ben de yorumcumuz Ali Kerim Öner. Evet, artık gidelim mi? Evet, tamam. Herkese iyi geceler diliyoruz. Biz de eve gidip bir ekstrem atarız hocamla.